Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle GTA 5 oynayacağız. Ben yanlışlıkla bayağı bir görev yaptım. Hatta önce de yapmıştım. Sonra bir baktım, ben baştan bunu başlayamam. Hemen çekeyim dedim. Şimdi Michael görevine gideceğiz. Ama Simeon da vardı. Franklin de beni arıyordu. Evet. Simeon beni arıyordu. Ben taksiyle Michael'ın görevine mi ne yere gidiyordum işte. Simeon beni arayacaktı. Ne oldu diye ona bir şey söyleyelim. Ne oldu Simeon?
Hello, friend. I cannot pick up the phone. I will call you back sometime. Yes?
Ama beni demin aramıştı. Michael'ın görevine gideceğiz. Acaba Michael'a mı gitsek? Michael. Evet, hayır, yakın bir yerde. Michael geziyor mu? Ne yapıyor? Aa, soru işareti var ama ona gitmeyeceğim. Michael'a gideceğim. Michael. Michael'la Michael'ın görevine gidiyoruz arkadaşlar. Döner miyiz be? Yaşa be. Oha, fazla döndük ama. Ben bu kadar istememiştim. Şuradan çıkarız. Arabası da güzel yalnız. Adı neymiş bir öğrenelim. Galiba Del P A. Çok değişik bir isim. Pistolemiz var. Arkadaşlar bu Fransızca kurdum oyunu. Fransızca kurdum. Çünkü burası İsviçre olduğu için Fransızca konuşuyoruz. Şimdi gidelim bakalım Michael ne yapacak? Aa, ben bu görevi yapamamıştım. Evet, ben videoda değilken yapamamıştım o görevi. O görev çok saçma. Yapmasak mı arkadaşlar? Neyse yapalım ya. Videoda diyeyim diye yapabilirim bence. Şimdi gidelim yapalım. O görevi bakalım ne göreviymiş. Ben de çok merak ettim arkadaşlar da. Şu kamera şöyle güzel değil.
Zoom'unu kapat şunun ya. Hayır, aç biraz. Tamam, şöyle iyi. Tamam, şöyle iyi. Hızlanalım. Michael'ın yerine geldik, şimdi size göstereyim. Ama bir şey mi oynasak? Bir şey mi oynasak? Michael'ın evinde hani var? Tenis. He, tenis. Tenis oynayalım. Ne? Aa, ben böyle giydirmedim şu adamı. Neden şöyle giymiş bu? İstemiyoruz ya. Ben seni giydirmedim mi? Hayır, böyle değildi bu. Üf, illa görevi yaptıktan sonra giydireceğiz. Ben Michael'a gitmeyeceğim. Eve gideceğim ben. Michael, no, no Michael, no Michael. Tamam. Ah, göreve girdi. Atlat. Ben görev izlemeyi sevmem. Hayır, bir de... Aa, evet. Kavga ediyorlardı.
We're taking my wife's car. Hey, Jim. I'm going for a drink.
Onu kapat şimdi.
Alrighty then. Change of plans.
Jimmy.
My darling boy is in trouble.
Jimmy. Franklin de yanımızda. Yine giymiş bu adam.
Hey, I help you out.
Yeni mi fark ettim?
Lesson number 1.
Aç. Allah'ım.
Don't ever have kids.
Hey, man, look.
I see some bad drivers, but you!
Shit, be more careful, dog.
Öldü.
If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had both their Shit, motherfuckers would learn to sit in the bathtub.
Arkadaşlar çok özür dilerim önde başladığım için.
Shit, things that desperate, huh?
Bak. Bak kaç görev yapmışım bir bakalım. Jü.
No, you know, shit, I was making a point.
Neyse.
Apologizing, self-deprecation.
Keşke bunu Franklin'de oynasak ya.
I know it well.
Yeah, man, but shit, that ain't over.
Michael güzel araba kullanmıyor.
Little shit's been hijacked.
Franklin daha güzel kullanıyor.
It's somewhere on the Western Highway.
Çünkü genç olduğu için böyle
Man, ain't you worried?
About my boat?
genç olduğu için mi böyle aralardan
Yeah, I am.
You can always buy another boat.
girebiliyor ya da fakir mi Franklin?
Tell my accountant that.
Man, you can always recredit one.
Elini direksiyonda tut.
Have you come repo it? No, thank you.
Bir kaza yaparsın ölürsün.
All right, homie.
I ain't your homie.
Şaka ben ay diyorum ya.
I'm someone you want to impress.
Kaza yapmaz.
Real.
Kaza yaptı.
Man, I thought you was retired. Why are The fuck do I want to impress some slip away, man?
Bayağı görev yaptım.
Because I can still teach you a thing or two. Maybe help you open the door to all the joys that boat-related parenting issues entail.
Önceki görevleri gidebilirim. Siz isterseniz hangi görevi gidebilirim ama gitmeyeceğim.
So I'm gonna help you get this boat back, right? That you are, my friend.
Çok hızlıyız be. Şuradan devam et.
There it is. That's my
Ya abi dönmüyor bu, dönmüyor, dönmüyor.
boat. Your boat's in a fucking hurry, man. Yeah, well, we'll catch 'em.
Arkadaşlar Franklin öne gidiyor ve düşüyor.
We got a plan? Sure. Once I get us up close, you're the boarding party. More like the falling in traffic party.
Tamam.
You'll be fine. Anything happen, I got a piece in the glove box. I'll cover you.
Oh yeah, man, fine. Just fucking fine.
Ha bak böyle yaptı, ben bir çarptım o düştü.
You said you want to learn the old way?
Arkadaşlar düştü yani.
The old way.
Bildiğiniz düşük oldu. Düştü, kafasını vurdu.
Hey, man, you gonna need to ride this car real soon.
Bak öyle tutun.
Hey, you want some
Allah'ım ne yapıyorsun sen?
man?
Bak Franklin ya. Adam değilsin ya. Tekrar bastım da yani yapar mıyız bilmiyorum. Franklin güzel tutunursa. Tamam tamam, buradan başlıyormuş. Ben sandım önceden bilmezdim daha azıcık önden başlayacağını.
There it is. That's my boat.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Yeah, well, we'll catch 'em.
İlla sol tarafına mı geçeceğiz ya? Ya abi ben güzel mi adamım?
I'm gonna get you close, and you're gonna go board that thing.
Neden ben?
All right, man, shit.
Yeteneği dolmuş ki Franklin'in.
All right, I got a piece in the glove box. They do your shit, I'll take them out.
Hayır, Michael'ın.
All that's cool, man. You shooting with one hand and driving with the other. But my motherfucking concern is I might miss the jump and fall in fucking traffic.
You said you wanted to learn from the best. So this.
Ya abi Franklin. Üf. Ya silah al eline. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.